Kara yılan askeri bilim ve sanatta bir yeri sonuna kadar savunmak gibi bir şey yoktur. Savaş, saldırı ve geri çekilmedir demiş. Başkası da diyor ki ya <clears throat> yenildik, tası tarağı topluyoruz. Topuklayıp gidiyoruz demiyor da diyor. <laughs> Ya ben işte şu genç kız, iki kız çocuğu mesela tüfeği tutmayı bile bilmiyor ya. Elle havada kalmış böyle. Bomba atmayı bile bilmiyor. Şöyle taş atar gibi atıyor bombayı. Bunları bu hale getiren işte Darwinist materyalist sistem. Mesela polise kurşun sıkıyor ya. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Nur gibi yani karşılarında zaten kıyamazlarsa, görse belki kıyamayacak. Tertemiz insanlar ya. Ama ne hale getiriyor? Mesela kızın da resmini gördüm. Güzel yüzlü bir kız. Ya Darwinist materyalist yetiştirilmezse böyle olmayacak. Etmeyin, çatmayın. Tayyip Hocam şimdi Afrika'da güzel çalışma yapıyor da hep ekonomik bakıyorum işte altyapı, üst yapı, tren yolu yapalım, gemi yapalım falan. Ya manevi kalkınma çok önemli. Darwinist materyalist sistemde her yer çöküyor, her yer batıyor. Bir yiğitlik yap ya, Darwinizmi kaldır Türkiye'den. Biz yardımcı oluyoruz, sonuna kadar da yanındayız. Ya bizim kendi kızlarımız, kendi insanlarımız, Allah aşkına ne hale geliyoruz ya. Şu eğitimi düzeltsinler Allah rızası için ya. Darwinist eğitim yaparsa işte bunu yapıyor. Ya bilmiyorum filmde o kadar eğreti tutuyor ki tüfeğe yani. Oyuncak tutar gibi tutuyor. Beceremiyor da yani. El bombası atıyor, şöyle atıyor. Bütün milletin gözü ortaya da zaten gelin beni vurun tarzında. Ya bir yere siper falan da almış değil. Yani gelin bizi öldürün diyor. Yani.